Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Şairler, Şiirler serisinde altıncı istek sahibi sevgili Sedef'in isteği üzerine Şükrü Erbaş'tan Ömür Hanım'la Güz Konuşmaları isimli şiiri yayına alıyorum. Bozkır'ın ortasından orta halli bir ailenin çocuğu olarak Yozgat'ta yedi Eylül bin dokuz yüz elli üçte dünyaya gelen usta şair, sıradan bir çocukluk geçirerek ilk ve orta öğrenimini orada tamamladı. Üniversite eğitimi için Ankara'ya giderek Gazi Eğitim Enstitüsü Sosyal Bilimler Fakültesinden mezun olarak birkaç yıl memurluk yaptı. Toprak mahsulleri işinden emekli olana dek şiiri yalnızca yüreğinde biriktiren şair, emekliliğiyle birlikte aktif şekilde şiirle ilgilenmeye başladı. Emekli olduğu yıl uzun yıllar yüreğinde beslediği her kelimeyi satırlara dökerek ilk şiirini bin dokuz yüz yetmiş sekizde Varlık Dergisi'ne gönderdi ve yayımlandı. Bu tarihten sonra edebiyatta adından sıkça bahsedilen bir şair olarak toplum ve insanlık için yazdığı satırlarını edebiyatımıza altın harflerle kazıdı. Şairin Ömür Hanım'la Güz Konuşmaları şiiri oldukça uzun bir şiir. Bu yüzden yaptığım alıntıları seslendireceğim ki bu da yeterli uzunlukta olacak ve tatmin edecektir zannediyorum. Bu yüzden affola. Ve güz geldi Ömür Hanım. Dünya aydınlık sabahlarını yitiriyor usul usul. İnsanın içini karartan bulutların seferi var göğün maviliğinde. Yağmur ha yağdı, ha yağacak. İncecik bir çisenti yokluyor boşluğunu insan yüreğinin. Hüznün bütün koşulları hazır. Nedenini bilmediğim bir keder akıyor damarlarımdan. Yaşamak bir can sıkıntısı mıdır Ömür Hanım? Her şeyi iyi yanından görmeyi kim öğretti bize? Acıyı görmeyen insan, umutsuzluğu yaşamayan, iliklerine de kederin işleyip yaralamadığı bir insan, mutluluktan, umuttan, sevinçten ne anlar? Göğü görmeden, denizi görmeden maviyi anlamaya benzemez mi bu? Yaşamı düz bir çizgide tutmak tükenmektir. Yaşamak zorunda olduğumuz şunca yılı aykırı uçlar arasında gezdirip geçirmedikçe, alışkanlıkların sınırlarını aşmadıkça zaman zaman yaşamak nasıl yenilik olur tükenmek değil de? Ve ben sonsuz bir düzlükte bir küçücük, bir silik nokta gibi eriyip gidiyorum. Seslensem kim duyar sesimi yalnızlıklar katından?
Dönelim. Dönmek yenilmektir biraz da. Yarım kalmasıdır çıkışlarımızın, korkaklıktır. Alışkanlıkların güvenli küflü kabuklarına sığınmaktır. Ölçüsüz yaşamak bize göre değil Ömür Hanım. Büyürken geniş ufuklarımız olmadı bizim. Küçücük avuçlarımızla sınırlarımızı genişletmek istedikçe yaşamın binlerce engeli yığıldı önümüze. Hangi birini yenebilirdik bunca olanaksızlık içinde? Umutsuzluğu tanıdık, yenilgiyi öğrendik böylece. Yaşama sevinci adına bir tutamam kalmadı Ömür Hanım. Bir garip boşlukta çiviliyim günlerdir göz bebeklerimden. Sahi nedir yaşamın anlamı? Bakıyorum umut karamsarlığın, sevinç acının azıcık soluk almasından başka ne ki? Yaşamsa gerçekle düşün umutsuz bir savaşı, her şeyi içine alan kocaman bir yanılsama. Değil mi yoksa? Öyle büyük umutlarım olmadı benim, büyük düşlerim, özlemlerim, büyük beklentilerim olmadı. Oysa ben bir akşamüstü oturup turuncu bir yangının eteklerine, yüreği avuçlarımda atan bir can yoldaşıyla dünyayı ve kendimi tüketmek isterdim. Öyle bir tüketmek ki sonucu yepyeni bir bene ulaştırırdı beni, kederli dalgınlığımdan her döndüğümde. Susmak yalnızlığın ana dilidir Ömür Hanım, şiiridir. Beni konuşmaya zorlama ne olur. Sözün sularını tükettim ben, kaynağını kuruttum. Geriye bir büyük sessizlik kaldı yüreğimde. Kalabalıklar, kalabalıklar kadar büyük. Yalnızım Ömür Hanım, geceler boyu akıp giden ırmaklar gibi karanlıklar içre, öyle yitik, öyle üzgün, yalnızım. Kendilerinin olan tek sözcük yok dillerinde. Öyle çok konuşuyorlar ki bir söz insanın neresinden doğar dersiniz? Dilinden mi, yüreğinden mi, aklından mı? Düşlerinden mi yoksa gerçeğinden mi? Ve kaç kapıdan geçip yerini bulur bir başka insanda? Yerini bulur mu gerçekten? Sözü yasaklamalı Ömür Hanım, yasaklamalı. Kimsenin kimseyi anlamadığı bir dünyada söz boşluğu dövmekten başka ne işe yarıyor ki? Yeni bir şeyler söyle bana ne olur. Yeni bir şeyler. Alışkanlıklar öldürür güzelliğimizi. Bizi değişmek çirkinleştirir de.
Kimse düşlerine yetişemez ve kimse geçemez gerçeğini bir adım bile. Bu yüzden sıkıntı verir zaman, kısa kalır, sonsuz olur insanın küçücük ömrünün karşısında. Biz hepimiz dikenli tellerle sarılıyız. Her ilişkide bir parçamız kalır ve bölüne bölüne biteriz de. Ölümü bilerek nasıl yaşar insan? Geride dünyanın kalacağını bilerek nasıl ölür? Bilmek bütün acıların anasıdır. De. Değişik şeyler söyle ne olur. Yeni bir şeyler söyle. Yıldım ömrümün kalıplarından. Beni duy ve anla. Gökyüzünü öpmek isterdim Ömür Hanım. Gözlerimle değil dudaklarımla. Yoruldum bulutları kirpiklerimde taşımaktan. <laughs> Delilik mi dedin? Kim bilir? Gökyüzü de olmak isteyebilirdim, değil mi? Kim ne diyebilir ki? Kimseler görmedi Ömür Hanım. Bu dünyadan ben geçtim. Ezilmiş bir gül hüznü var yüreğimde. İçimde bir çocuk yalın ayak koşuyor yaşlılığa doğru. Binlerce kez yenilmiş umut ölülerini çiğneyerek. Sahi yaşlılık derin bir iç çekiş, yanılmış bir çocukluk olmasın Ömür Hanım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.